Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir e-futbola, zamana karşı hücuma hepiniz hoş geldiniz. Boom deli gol reklamımız geldi. Selamünaleyküm diyorum gençler hepinize. Görmüş olduğunuz gibi gençler, geçen hafta Vol biri oynamıştık. İlk beş bine girmiştik. Bakalım bu hafta sizlerle ne yapacağız? Daha fazla süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Bir on beş bin like bekliyorum sizlerden gençler. Yorumlara da siz neler yaptınız hepsini yazın bakalım, kaçıncı oldunuz? Hep birlikte göreceğiz bu sefer ne yapacağımızı. İlk olarak başlangıç modunda giriyoruz. Bu tur gençler kale vuruşu. Oy oy oy, buradan biraz zor olacak. Haydi beyler dedik. Tabi bu ilk şeyler çok kolay gençler. Bir dakikanın altında yapmamız yeterli. Ver şu topu kardeş diyoruz. Taşı bana bıraktı şimdi Hyuga, Hyuga, Hyuga ve golasso. Kale vuruşundan başlıyor. Geçen haftaki bölümde taçtan başlıyorduk gençler. Bakalım millet millet zaten her nereden olursa olsun iki saniyede yapıyor. Biz neler yapacağız? Amatörde altın madalyayı kazanıyoruz. Bakın burada mükemmel bir pas. Hyuga vurdu ve golasso. Ve bu da gençler bize tüm ödülleri getiriyor. Ver hocam, ver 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 diyoruz. Hoba. Evet gençler, ödüllerin hepsini aldık. Şimdi sıra amatörde. Amatörde başlıyoruz. Haydi Morisaki. Gönderiyor şimdi Hyuga'ya. Hyuga indirdi gençler Tachibana. Yürüyün beyler dedik. Pasımızı verdik Tsubasa'ya. Tsubasa çalımını attı. Bıraktı çizgiye doğru. Hyuga döndü. Hyugacım ya, Hyugacım ya. Ama sorun yok gençler, burada süre önemli değil. Önemli olan bir dakikada yapmak. Şimdi Misugi oynadı içeriye doğru, yine geçmedi pasımız. Misugi aldı, verdi pasını Hyuga'ya. Hyuga döndü. Hyuga vurdu ve golasso. Hyuga atıyor golü. iki yapıyoruz yirmi yedi saniye. Bu da zaten bize yeterli olacak gençler. Hyuga reis affetmedi. Bakın burada. Çok da güzel oynamadık ama dediğim gibi en son seviyeye kadar süremiz önemli değil. Ve gelsin puanlar, gelsin ödüller hocam. Burayı da bitiriyoruz gençler. Görmüş olduğunuz gibi altın madalyamızı burada da aldık. Sıra orta seviyede. Orta seviyedeyiz artık, kalede Wakabayashi var gençler. Haydi bakalım, topu Hyuga'ya doğru dikiyoruz. Reis indir şu topu be. Hyuga'cığım bir tane de indir abim la. Evet gençler, sakiniz, aldık şimdi Tsubasa'yla. Tsubasa gidiyor. Tsubasa'dan bir çalım. Tsubasa'yı durduramıyorlar. Tsubasa içeriye doğru giriyor. Tsubasa çekti. Tsubasa vurdu, geçmedi. Bir daha bıraktık. Tsubasa vurdu Hyuga. Hyuga diyorum. Wakabayashi kurtardı. Hadi beyler, süre akıyor ya. Hadi ya.
Evet gençler, şimdi şöyle Tsubasa gönderiyor. İndirin dedik. Hadi bizde kalsın o. Bir dakikanın altında yapmamız lazım. Tamam. Şöyle gördüm. Şöyle gördüm. Hyuga döndü. Hyuga vurdu. Wakabayashi easy dedi. Yapamadık aga be. Hadi at reis, on saniye kaldı. Hadi ya. Evet gençler, burayı yeniden yapmamız gerekecek. Troll olduk. Evet, orta seviyeyi bir daha yapıyoruz. Bir dakikada yapamadık gençler. Bu sefer halledeceğiz ama. Hyuga'cığım bir indir bir topu da la. Şöyle aldık. Bastık oradan Misugi. Verdi pasını Hyuga'ya. Hyuga gidiyor. Hyuga bastı topun üzerine. Bizde kalmadı. Hocam alabilir miyiz onu? Aldık gençler. Şöyle pasımızı verdik. Şimdi Tachibana. O da bıraktı Hyuga'ya. Hyuga vurdu ve golasso. Orta seviyede bizimdir. Hyuga affetmiyor. yirmi dört saniye. Asıl şimdi mekana gidiyoruz gençler. Bakalım neler yapacağız. Bakın burada güzel paslaştık. Hyuga plaseyi gönderdi. Kalecinin yapabileceği hiçbir şey yok. Evet, burayı da hallettik ve şimdi arkadaşlar asıl mekana geldik. İşte buradayız. Bakalım millet ne yapmış. Oo, beş saniye, hayret. Nasıl olmuş da iki saniyede yapamamışlar. Rekor gençler beş saniye, altı saniye diye gidiyor görmüş olduğunuz gibi. Vay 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 vay. Bakalım biz ne yapacağız? Bastırın beyler. Şimdi gençler rekor kırmaya çalışacağız. Haydi bakalım. Arkadaşlar herkes hücuma yardırın. Tüm takım ileri dedim. Ve Wakashimazu gönderiyor gençler. Şans da yanımızda olsun diyeceğiz şimdi Hyuga. Abi be, Hyuga oradan çıkabilsen oğlum. Aldım onu. Şöyle pasımızı verdik. Şöyle pasımızı verdik. Nasıl ya? Araya girdiler. Biz de araya girdik. Tsubasa'ya gelmeli taç bizim. yirmi saniye oldu bile ya. Adım attırmıyor gençler rakip. Misugi bıraktı. Jito. Tsubasa! Kalecinin üstüne gidiyor. Nasıl üzerine gitti? Mis gibi plase vurdum Tsubasa'yla.
Evet gençler, otuz beş saniye oldu. Akıyordu süre. Haydi Matsuyama. Gençler yine pasla başladık. Hadi bakalım. Jito. Misugi. Pasını verdi Hyuga'ya. Hyuga döndü. O da bıraktı Tsubasa'ya. Tsubasa'nın da pası şimdi Misaki'ye. Misaki içeri giriyor. Çevirdi. Ama top kornere çıkıyor. Hadi hocam. Kornerden atalım. Şöyle altı pas diyeceğim. Tabii ki Jito'yu alacağım gençler. Şöyle gönder Tsubasa diyoruz. Jito. Tsubasa'cığım nereye gönderdin oğlum? Orta geliyor. İndirdik. Taşibana vurdu ve golazo! Taşibana atıyor otuz altı saniyede. Güzel bir süre değil gençler ama. Bir dakikanın altında bitirmiş oluyoruz ilk turda. Bir iki defa daha deneriz şimdi şöyle. Bakın kaleci tokatladı. Tsubasa bir daha gönderdi ve Jito plaseyi gönderiyor. Bakalım bu skor bizi kaçıncı yapmış dünya sıralamasında. Evet gençler, şu an dünya sıralamasında bakalım sizlerle. O yirmi bir birinci sıradayız. Oy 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 oy. İlk yirmi bindeyiz gençler. İlk yirmi iki bindeyiz. Görmüş olduğunuz gibi yirmi bir bin yüz on üç. Bakalım daha iyisini yapabilecek miyiz? Misugi, Tsubasa, ver kaç dedik. Misaki, yirmi kişi basıyorlar. Misugi güzel döndü. Bıraktı şimdi Hyuga'ya. Hyuga'nın pası. Tekrar Hyuga'ya dön Hyuga. Vur oğlum ve golazo! Süre bu. yirmi saniye indiriyoruz gençler otuz altıdan, işte bu. Oy, yeni rekorumuz yirmi saniye oldu. Tamam, yirmi saniye içimize sindi baba. Çok güzel ördük oralara bakın. Bir pas. Bir pas daha. Hyuga tekrar istedi, döndü ve golazo. Bakalım bu yirmi saniye bizi kaça getirdi gençler. Haydi hocam, ilk on bine girdik mi? Güzel. on bir bin üç yüz yirmi beş gençler. Neredeyse ilk on bine girdik. İşte bu hocam, işte bu. on bir bininci sıradayız arkadaşlar. yirmi saniye güzel bir skor. Gençler şimdi sizlerle bir de altın gol yapalım. Ve gençler ilk maçımızda yarı finalde rakibimiz görmüş olduğunuz gibi bu takım. Haydi maça. Altın gol gençler. Golü atan kazanır. Haydi hocam. Evet hemen yardıracağız. Rodri bıraktı. Del Piero o da bıraktı şimdi Shevchenko'ya. Haydi Shevchenko. Çek oğlum topu. Vur reis. Hadi ya. Tam Messi çıkartma. Ya Shevchenko bir dakikada bitirecektik maçı abicim ya.
Haydi bakalım. Tank indirdi. Geçmedi orada. Alırız onu. Şöyle bıraktık gençler şimdi. Hadi be. İki kişinin arasından şaka gibi kesemedik. Leao. Yardırın beyler diyoruz. Leao, Leao giriyor içeriye. Leao aldık topu. Tank patlattı ileriye doğru şimdi. Ronaldo indirdi gençler. Shevchenko. Döndü önlü Shevchenko. Döneme döndü Shevchenko. Hadi hocam, hadi hocam. Bizde o. Evet, topu aldık şöyle. Pasımızı verdik şimdi Alessandro Del Piero. Çıkamadı oradan. Del Piero çıkamadı gençler. Tank indir dedik, indiremedi. Şimdi Park Ji-sung verdi pasını. Şöyle gördük. Şöyle de gördük. Şöyle de gördük. Bir daha bıraktık. Tamam, topu aldık Ronaldo. Çevirdi içeriye Del Piero. Lan. Rodri. Gönderiyoruz. Şöyle pasımızı verdik. Haydi Messi. Bu da olmadı gençler. Bu da olmadı. Bu da olmadı. Şimdi Shevchenko. Şimdi upuzun oynuyoruz. Messi. O da oynadı. Del Piero. Del Piero döndü. Del Piero vurdu ve iş burada biter. yirmi tane gol kaçırdık gençler. Ama yirmi birinciyi atıyoruz. Ve finaldeyiz altın gol modunda. Helal beyler be. Hallettik bu işi de gençler. Abi ne şut çektim be. Bombaladım oraları. Ödülümüzü aldık arkadaşlar. Yarı final ödülümüzü. Şimdi sizlerle finale gidiyoruz. Bakın hemen. Burada finaldeyiz. Ve gençler finalde rakibimizin takımı bu şekilde. Oha. Haydi maça. Hadi bakalım finaldeyiz. Golü atan kazanır. Yardırın beyler. Allah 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 Allah. Donnarumma patlattı ileriye doğru. Reis bu bize sökmez dedik. Şimdi Park Ji-sung bıraktı. Messi o da bıraktı çizgiye doğru. Geçmedi. Alalım beyler. Topu aldık Rodri. Del Piero. Ronaldo'yu gördüm. Ronaldo. Dokun Ronaldo. üç dakikada hallediyoruz işi. Cristiano Ronaldo. Gençler üç dakikada gol attık. Ve turnuvayı kazanıyoruz. Golden Goal turnuvasında kazanıyoruz. Helal olsun beyler size diyorum gençler. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, Tsubasa etkinliğini de Golden Goal, altın gol etkinliğinde full bitirdik sizlerle. Ve bu haftayı da dört dörtlük bütün ödüller alarak kapatıyoruz. Yorumlar yazın bakalım, siz Tsubasa etkinliğini kaç dakikada yaptınız? Dünya sıralamasında kaçıncı sıraya girdiniz gençler? Hepsini yorumlara yardırın. Görmüş olduğunuz gibi biz burayı da bitirdik. Ve bütün etkinlikleri bitirmiş olduk. Buraya koyduğum videoyu izleyin. Buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Namazlarınızı kılmayı unutmayın. Görüşürüz man.